Hello, umarım gözüküyorumdur. Bugün artık kış temizliğine başlıyoruz. Ben kış temizliğini yaparken her odayı böyle gün bir gün ya da yorulursam bırakırım. Yani yorulursam bırakırım. Odayı bitireceğim. Ondan sonra diğer odaya geçerken yorulursam bırakırım tatlışlar. Kendimi yormak istemiyorum. Evdeyim zaten. O yüzden aceleyle de işimiz yok. Kapı arkadan başlıyorum. Arkadan öne doğru geçeceğim. Size de
Bunu tavsiye ederim. Şöyle, çünkü iç tarafta çok fazla hareket ediyoruz. Oradaki hareketlerimizin tozları buraya üzerimizden vesaire gelir.
ama buralarda çok hareketimiz yok. Max uyuyoruz, içeri gidiyor. Bizim giyinme odamız olduğu için yatak odasında da giyinmediğimize göre burada ekstra bir bakteri vesaire olmaz. Yatağımızdaki mite'ları temizleyeceğiz. Bütün her şeyi bir birlikte yapalım istiyorum. Temizlerken ne yapacağız onu da belirteyim. Kaç aşamamız var. Önce bir bütün her şeyi toplayacağız, çıkaracağız buradan. Bunların hepsi yıkamaya gidecek. Perdeleri zaten dün yıkamaya başlamıştım. Storylerde görmüşsünüzdür. Ee, ondan sonra işte çarşaflar vesaire rutinde çıkan şeyler zaten. Bunları çıkaracağım. Bu yastıkları da çıkaracağım. Her şeyi yıkatacağım. Yıkayacağım daha doğrusu. Nasıl yapalım? Heh. Önce duvarları sileceğim. Çünkü bütün yaz boyunca her yer açıktı, leş gibi. Yani evin ne kadar tozunu alırsanız alın, hala toz oluyorsa bilin ki duvarlarınız pis. Buradaki toz dökülüyordur. Çünkü kapı kapalı, artık toz olmaması gerekiyor. Neyse, duvarları sileceğim. Ondan sonra e, çarşaflar, duvarlar, yatağı bir sileceğim. Karcher'ımla, canım Karcher'ımla yatağımı silmek istiyorum süpürdükten sonra. Yatağın işte altını falan vesaire sileceğiz. Zaten oda oda gittiğiniz zaman hiç sorun olmuyor. Ha bir de burada ne yapacağız? Odamızın camlarını temizleyeceğiz. Kapımızı temizleyeceğiz. Bu kadar. Bakalım bugün bunları birlikte yapacağız. Ben şimdi başlıyorum. Şu benim yastık başı tokalarım. Neyse buradayken hemen takayım. Temizlik topuzumuz da hazır olduğuna göre biz başlayalım. Bir şey söyleyeceğim. Sanki üzerimi değiştirmem gerekebilir. Çünkü daha şu anda bir sıcak basması yaşadım. Bilmiyorum, bir şunları da toplayayım. Bunları götürürken üzerimi değiştirip gelebilirim. Temizlik bu kıyafetlerle olmuyor. Evin içinde sabit dururken sıkıntı yok ama. Yani umarım ışığın açısı falan iyidir. Kapıyı açmak istemedim. Çok fazla ses geliyor. Neyse, bu video çok hızlı bir video olsun, tamam mı? Ben uzun video editlerken daha sıkılıyorum. O sıkılınca da editi geç yapıyorum. Ama bu kış temizliğimizi hızlı bir şekilde yaptığımızı göreceğiz. Şöyle yapacağım. Her oda için farklı part videolar hazırlayacağım. Siz de sıkılmayın. Bir de her odada farklı bir işlem uyguluyor oluyorum. Çünkü her odanın atıyorum ahşabı vesairesi çok farklı oluyor. Şu cısır cısır elektriklenme nefret ediyorum. Ses geliyor mu acaba size? Uh.
Malzemelerimi alıp buraya geri döneceğim. O zaman görüşürüz. beş, dört, üç, iki, bir vesaire başlıyoruz. Selam, gene merhaba. Ben bütün deterjanlarımı aldım geldim. Şöyle bunun içerisinde pimapenleri ve kapıları silmek için olan var. Bu ilk şey suyu. Sonra biliyorsunuz formülümü, çok severim kendilerini. Bununla da gene bir üst şey yapacağız. Bunun içinde de bu da burası için. Bu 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 bu. Mopumuzla da duvarları sileceğiz. Eğer sizde herhangi bir mop varsa önemli değil. Yani ben duvarları bu şekilde çok kolay ve pratik silebiliyorum. Bence siz de herhangi bir mopunuza malzemenizi hazırlayıp duvarları silerseniz çok uzun sürmeyecektir. Göreceksiniz yani. Eskiden annem elli çeşit yöntemle sildiriyor ve canımız çıkıyordu. Neyse, ne hazırladım malzemelerimi onu söyleyeyim. Şimdi bunun içine, yani duvarlar için içerisine biraz çamaşır deterjanı koydum. Hem kokusunu seviyorum hem de temizliğini beğeniyorum. O yüzden içerisine koydum. Domestos koymadım. Domestos'un ağartıcı özelliği var. Hatta şuradaki hiçbir üründe Domestos kullanmadım. Bunu bilin yani. Bence siz de öyle yapın. Hele ki pimapenlerinize kesinlikle ve kesinlikle Domestos değdirmemenizi tavsiye ediyorum. Sarartır. Hemen sarartmaz. O an sarartmaz. Siz bunu yaptıkça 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 kısa bir sürede göreceksiniz ki sararmaya, rengi değişmeye başlayacak. Hani İlk günkü beyazlığını koruyamazsınız. Yani alelade bir cam sille bile pimapeni silseniz o pimapen temizlenir. Ama Domestos'un orada yaptığı wow bir etki yok yani. Ne yapıyoruz? Orayı mı yiyoruz? Oradan yemek mi yiyoruz pimapenden? Hayır. O yüzden öyle bir hijyene ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bence kullanmayın. Ne dedim bak ya. Ne anlatıyorum, ne oldu? Çamaşır deterjanı, sıvı Arap sabunu, sirke. Normalde beyaz sirke ama varsa elma sirkesi, hani evde hangisi varsa onu koyun. Hepsinin içerisinde sirke var. Başka ne koydum içine? Çok küçücük de parlatıcı koydum. Onun dışında da başka ne koydum hatırlamaya çalışıyorum. Bir şey koydum mu? Hayır, koymadım. Buraya da ne koydum? Pimapenler için işte yine sıvı sabun, sıvı Arap sabunu, çok azıcık deterjan ve sirke. Bu formülü zaten biliyorsunuz, artık söylemiyorum. Şimdi ben hemen uzun lafın kısası deyip duvarlarımı silerek başlayacağım konuya. Şu an bir dakika ya, bilemedim. Duvarları silersek koltuktaki toz kalkacak yukarı. Sonra bunu süpürdüğümüzde toz kalkmayacak mı?
Buldum.
Yok ya, şundan ne kadar? Hayır hayır, bir dakika arkadaşlar, vazgeçtim. Önce bir süpüreceğim burayı, koltuğu, ay, ya, koltuk diyorum ya. Yatak da dahil süpüreceğim çünkü toz kalkar ve ben burayı yani sonuçta sileceğim ve ıslanacak, çeker toz yukarıya geri. Aynen, önce en iyisi hep birlikte şurayı bir süpürelim. Ondan sonra duvarlara geçeriz. Süpürgemi yaptım, süpürdüm, yatağımı süpürdüm. O anları kayıt alıyorum sandım. Yarısını almışım sanırım, yarısını almamışım. Açı değiştirirken elim mi çarpmış, ne zıkkım olduysa. Çoğu yok, bir sürü de şey anlattım. Neyse, şurayı dedim bir karbonatla mı silip süpürsek bir daha üstünden. Sonra vazgeçtim. Çünkü belki kokusu kalıyor. Yani benim içime sinmeyen bir olay o. Onu yapmayacağım. Zaten burayı Karcher'la sileceğim. Yine duvarları silemiyoruz. Çünkü biraz önce aldığım bir karar üzerine şevin olup şevinliğimi yaptım. Benim gibi olun ya da olmayın, siz bilirsiniz. Diyorum ki önce kapılarımı, camlarımı sileyim. Ondan sonra duvarlara geçeyim. Böyle bir kere de çıkmış olalım odadan inşallah. Camlardan sonra artık duvarlara geçebiliriz. Neyse, hadi camlara geçelim. Bakın bu bezimin şöyle bir özelliği var. Bu tarafı e, Hafif şeyli böyle telli gibi. Bu tarafı düz. Bunu seviyorum o yüzden güzel şey yapıyor. Ha bir de pimapenlerinizde mesela sarı su var ya, Asperox, onu da kullanmayın yani sakın. O da aynı şekilde ağartır. Sarı oluverir vallahi sonra. Zaten sürekli normal temizlikte on beş günde bir falan el değdirdiğim için wow bir şey çıkmıyor buralardan. Sadece dış taraf için söz veremiyorum. Bir de kapımızı en son çıkarken sileceğim. Şu tarafı bitirdim. Aşamasına geçiyorum. Biraz hızlandıralım hadi. Suyu bembeyaz bir şekilde hazırladım. Bakalım nasıl bir karalıkla çıkacak. Bu arada herhangi bir mop dedim ama şöyle bir sorun var. Bilmiyorum diğer mopları. Benim bu mop dandik bir şey yani. Trendyol'dan almıştık. Bunun sıkma yani yıkama tarafı ayrı, kurulama tarafı ayrı olduğu için iki suyu birbirinden ayırıp kurulama ve sıkmasını yapabiliyorum. Çünkü çok ıslak silemeyiz, duvarlara atar. Ya bu güzel bir şekilde yapıyor bu işimi, görüyor. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle birazcık bastırırsanız bak nasıl pıt pıt yani. Oh, gördünüz mü bakın burayı hızlandırmıyorum, ne kadar sürede bitiyor. Muko muko.
İşte bu kadar. Şimdi belki ben yaparken kuruma, bilmiyorum ıslaklığı ne derece gözüküyor. Kuruma şeyini de görürsünüz. İşte bu şekilde, bu kadar. Yani ben burayı ya keşke zaman sayacı koysaydım. Bulabilirsem bir sayaç koyarım ekrana. Gerçek zamanlı. Bakın kurumaya başladı bile. Yani yine de atıyorum bu renk hemen renkte kuruma çabuk olacak ama siz bir saat iki saat kadar ekstra açık bırakın kapıyı, pencereyi. Zaten hallolur. Evet, perdelerim yıkanıyordu, bir onlara bakıp geldim hızlıca. Şimdi buraya devam edeceğim. Zaten burası ve şu duvar kaldı. Ondan sonra koltuğumuzu ama yatağımızı hemen bir temizliyoruz. Karcher'la silelim. Şu ahşapları da sildikten, tozu aldıktan sonra odamızın temizliği bitiyor ve bu kadar bir kış temizliği. Uyku olacak. Devam ediyoruz. Cancağızlarım vallahi de billahi de bitti burası. Oh be. Şimdi çıkarken en son burayı sileceğim. Şimdi yatağımızı Karcher'a hazırlayayım. Yatağı da silelim bir Karcher'la şöyle bir şey temizleyelim bir güzel. Ondan sonra başka da bir şey kalmıyor vallahi. Alın size. Bitti işte. Yani daha ne? Ben Karcher'ımı alıp geliyorum. Ne kadar abartıyorlar. Duvar silmek ne alaka, çok da işte gereksiz mi falan filan. Saçmalamayın. Nesi ne alaka, nesi gereksiz. Bütün tozu burası toplamıyor mu? Neyse gerilmeyelim şimdi arkadaşlar. Bitti işte bu kadar. beş dakika sürdü. Karcher'ımı aldım geldim. Daha önce hiç yatak silmedim. Yani gerçi koltukları siliyorum. Yani koltuk silmiyorum bu arada. Bilginiz olsun. Koltuklarımızı temizlemiyorum. Genellikle yıkatıyorum. Karcher'la hiç denemedim. Şöyle sadece bir kere size video çekerken ha sandalyeleri göstermiştim. Yine koltuk gösterdiğimi hatırlamıyorum. Bakalım yatakta bir şey çıkacak mı? Öyle söyleyelim. Suyun pisliğine bakalım mı ne çıkmış? Yani inanın bana tertemiz bir su. Pislenmemiş. Demek ki abarttığım kadar toz yokmuş diyeceğim ama hayır var biliyor. Eşim alerjik, çok alerjik, aşırı alerjik bir insan ve ben sürekli burayı dip bucak temizlememe rağmen yani sanırım o toz alerjisi onun. Bir iki haftadır burada yatmaya başladık. Kapı pencere kapanınca odamıza döndük. Sürekli gece böyle hapşurarak falan uyanıyor bu. Şu son bir haftadır sakinledi ama tozdan muhtemelen, bakalım bu haftadan sonra da böyle olacak mı ki hiç sanmıyorum artık. Yani ilaç tedavisi vesaire de zaten alıyor, aşı tedavisi falan. Güzel. Bence bu temizlikten sonra da daha da bir şey olmaz bize. Artık yatağa geçebiliriz. Ne gibi kokuyor biliyor musunuz? Ütü gibi. Yani çok da wow.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bitirdim yatak bu kadar sildim. Duvarları sildik. Kapıyı da sileceğiz ya. Çok görüyorum kapıyı da sil falan dene diyenler. Bilmiyorum yani sıcak buhar nasıl yapar bu kapıyı ama sileyim. Bu kapıyı bir deneyelim. Sorun olmazsa diğer kapılarını artık bununla silerim. Yani kabarabilir ahşap. Bilmiyorum bu ahşap. Delikli ya, içinde su tutabilir falan. Neyse bir deneyelim. Bir de şöyle bir şey. Duvarları Karcher'la silenler var. Bence silmeyin. Yani bence duvar şişer. Bence onu yapmayın. Hala pislenmedi evim. Evin bu tarafı bence temiz çünkü iç taraflar ister istemez hemen pisleniyor. Canım İlbaystar cam bezlerimle kapımın kurulamasını yapacağım. Kafamı dank eden bir kapı üzerine araya bir yatak değişimi soktuk. Normalde ters düz etmemiz gerekiyor yazlık tarafını aşağı, kışlık tarafını yukarı. Ama yeni, yeni şey yaptığım için kurumaz hemen, o yüzden onu haftaya bırakacağım. Bitti.
Karcher'la yerleri de sildik, her şeyi topladık, tozları aldık, duvarları sildik, yatağımızı sildik. Daha da ne olsun yani. Tamamdır bu kadar. Piercingim nerede? Abi hiç söylemiyorsunuz ya. Tekrar söylüyorum, keşke konuşabilseydik.
Of. Vurdum kaçağı. Hello canlarım. Şimdi artık bayağı bir üzerinden geçti başlayalı. Kurumuştur. Ben hemen çarşafları falan da sereyim. Bitecek yastıklar. Buranın yastıklarını daha yıkamayı bekleyeceğim. O yüzden bugün buranın yastıklarını hemen koymayacağım. Bir de alezim yıkamaya girecek. O da perdeleri beklediğimiz için malum. Perdeler bayağı uzun yıkandı. Onları beklediğimiz için onları da yıkayamadım. Artık onları yarına şey yaparız. Ben şimdi diğer geri kalanları serip burayı bitirelim. Kapanış yapalım.
Başardık. Bitirdik. Yatak odamızın temizliği bitti. Bir gün sürdü. Vallahi diğer tarafları yapamadım da. Yapmak da istemedim. Böyle dinlene kalka, otura kalka, orayı da yap, burayı da yap derken bitirdik. Günün kazananı biziz.